Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz biraz değişik ve açıkçası merak uyandıran bir konu. Malumunuz hepimiz çekirdeği çok seviyoruz. Böyle elimize aldığımız zaman ne yapıyoruz? Bırakamıyoruz. Yarım kilo bile olsa bitiriyoruz. Kıtır kıtır onu götürüyoruz. Peki çekirdek arkadaşlar zararlı mı, yararlı mı? Yani bunu götürüyoruz, yiyoruz. Ama ne yiyoruz? Hakikaten vücudumuzda zararı var mı? Ya da tam tersine bir faydası var mı? Bunu hiç merak ettiniz mi? Bunu kısaca size anlatayım. Çekirdek ne gibi etki yaratır vücutta? İçeriğinde ne var? Bunu görelim çünkü madem bırakamıyoruz. Bakalım nasıl bir meretmiş bu çekirdek. Arkadaşlar şimdi çekirdek biliyorsunuz ay çekirdeğinin bir meyvesi. Aslında bu bitkisi olarak bir meyve. Sanıldığın aksine böyle hani sivilce yapan, sürekli tüketildiğinde böyle kilo yapan bir gıda değil arkadaşlar. Peki ne var içinde? Şimdi yaklaşık bir 30 gram, işte bir kapın dörtte biri diyelim. 30 gram çekirdekte arkadaşlar vücudumuzun ihtiyacının %37'sini içeren oranda vitamin E var arkadaşlar. Onun dışında başka ne var? Bakın B vitaminlerinden niasin, B6, yine demir, magnezyum, çinko. Bu arkadaşlar vücudumuzun işte 30 gram çekirdekte %10'unu karşılayacak kadar element içeriyor demektir çekirdek. Onun dışında ne var arkadaşlar? Yine vücudumuzun ihtiyacının %17'sini karşılayacak kadar folik asit yani folat var. %20'sini karşılayacak kadar pantotenik asit var. Bu da bir çeşit B vitamini. %26'sını içerecek kadar bakır var arkadaşlar. Yine %30'unu karşılayacak kadar vücut ihtiyacımızın manganez var ve %32 civarında selenyum var. Yani işte 30 gram çekirdek yediğiniz zaman arkadaşlar bu önemli elementleri ve vitaminleri ne oluyor? Almış oluyoruz. Peki onun dışında ne var arkadaşlar? Çekirdekte yine bol miktarda fosfor var, lif var. Ama maalesef ki kalori de var tabii. Yaklaşık 30 gramda yine vücudumuzun ihtiyacının yüzde hemen hemen 10'unu karşılayacak kadar kalori var arkadaşlar. Yaklaşık 160-180 kalori veriyor maalesef çekirdek.
Peki çekirdeği bol bol tüketiyoruz arkadaşlar. Çekirdekte vücudumuzda nasıl etkiler oluşuyor? Yani vücudumuzda bir faydası var mı? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar çekirdekte en başta bu saydığım elementlerden ziyade bol bol antioksidan var. Özellikle linoleik asit adlı bir yağ asidi var arkadaşlar. Bu yağ asitinden başka klorojenik asit var. Bir takım flavonoid maddeler var ve bir takım fenolik asit türü antioksidanlar var. Yani işin özeti şu, çekirdek arkadaşlar vücudumuzu toksinlerden, serbest radikallerden koruyucu birçok antioksidan içeriyor. Bu antioksidanlar ne yapıyor arkadaşlar? En başta kalp sağlığımızı koruyor. Bir takım kanserlerden koruyor. Vücudumuzu yüksek tansiyondan koruyor. Yüksek tansiyondan nasıl koruyor arkadaşlar? Bakın çekirdekte direkt olarak bu damarların büzüşmesini engelleyen bir enzim var arkadaşlar. Bu enzim damarların büzülmesini, yani vazokonstrüksiyon diyoruz, onu engelliyor. Böylece tansiyonun yükselmesini engelliyor direkt olarak. Ayrıyeten arkadaşlar bol miktarda magnezyum içerdiği için magnezyum da direkt olarak tansiyonu düşürücü etkiye sahip bir element. Yine linoleik asit var. Bu linoleik asit de arkadaşlar yine tansiyonun düşmesine yardımcı. Kolesterolü, kötü kolesterol dediğimiz LDL kolesterolü düşürüyor arkadaşlar çekirdek. Onun dışında yine kan şekerinin düşmesine yardımcı oluyor. Bunda nasıl yapıyor? Klorojenik asit adlı bir antioksidan var. Bunun vasıtasıyla yapıyor. Bir de çekirdekteki bol protein ve lifler arkadaşlar ve doymamış yağlar. Bunlar arkadaşlar tükettiğimiz karbonhidrattaki glikozun yavaşça kana geçmesini sağladığı için kan şekerimizi dengeliyor. O açıdan çekirdek oldukça faydalı. Onun dışında arkadaşlar çekirdek inflamasyonu baskılıyor. İnflamasyon nedir? İşte uzun dönemde ateşsiz iltihap da diyebiliriz. Vücutta bir takım hastalıklara, kalp hastalığına özellikle, hatta kansere, romatizmal hastalıklara yol açan bir mekanizma diyelim. Bu inflamasyonu çekirdek baskılıyor arkadaşlar. Bir çalışmada işte günde 5 kez yaklaşık 30 gram çekirdek tüketiminde bu inflamasyon markerı var. SRP, belki duymuşsunuzdur. Daha önceki videoda anlatmıştım. Bu SRP'nin %30 oranında düştüğünü göstermiş. Yani inflamasyonu baskılıyor çekirdek, oldukça faydalı arkadaşlar. İçerdiği bakır var. İçerdiği bakır, Pantotenik asit, B vitaminleri ve selenyum gibi, manganez gibi arkadaşlar antioksidanları ne yapıyor? Kalp sağlığını koruyor, yüksek tansiyondan koruyor, kanserden koruyor. Oldukça faydalı. Peki çekirdeğin hiç mi zararı yok arkadaşlar? Gelelim zararına, hep faydasından bahsettik. Başlıca arkadaşlar 3 tane zararı var. Birincisi ne demiştik? Kalori oranı yüksek nispeten. 30 gram çekirdek yaklaşık 200 kalori verdiğine göre işte siz işte abartıp günde 300 gram yerseniz ne olur? Günlük yaklaşık kalori ihtiyacınızın hepsini çekirdekten almış olursunuz ve bu da ileriki dönemde arkadaşlar kilo alımınıza yol açar. Yani size kilo aldırabilir. Onun için çok fazla çekirdek yemiyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar çekirdek ne yapıyor zararlı etki olarak? Bol miktarda sodyum içeriyor. Sodyum nedir? Sodyum çok fazla alınırsa arkadaşlar tansiyonunuzu yükselten bir element. Yaklaşık 30 gram çekirdek vücut ihtiyacının %108'ini karşılıyor. Yani siz 30 gram çekirdek yediğiniz zaman artık başka sodyum almamanız lazım. Çok fazla sodyum içerdiği için bu özellikle kalp hastası ve tansiyon hastalarında bir sıkıntı yaratabilir. Onun dışında arkadaşlar bir de bol miktarda fosfor olduğu için çekirdekte bu fosfor da çok miktarda tüketildiğinde özellikle ne yapıyor? Yumuşak dokuda bir takım kalsifikasyon dediğimiz kireçlenmelere yol açabiliyor. Demek ki neymiş? Bol kalori almanızı sağlıyor. Çok fazla sodyum var. Tansiyonunuzu işte özellikle kalp hastasıysanız, tansiyonunuz varsa olumsuz olarak etkileyebilir ve yumuşak dokuda bir takım yüksek fosfora bağlı kalsifikasyonlara yol açabilir. Onun dışında arkadaşlar günde 20 gram, 30 gram, 40 gram tüketirseniz faydası zararından çok daha yüksek olan bir nedir? Meyvedir. Çekirdek arkadaşlar. Tüketebilirsiniz. Tansiyonu düşürücü etkisi var. Şeker hastalığında koruyucu etkisi var. Kalp sağlığını koruyor ve bol bol antioksidan içeriyor. Onun için abartmamak şartıyla çekirdeği de bol bol tüketebilirsiniz. Ama dediğim gibi günde 30-40 gramı geçmeyin arkadaşlar. Evet, çekirdek de böyle demek ki faydası varmış. Sivilce yapmıyormuş o kadar. Hatta sivilceyle ilgisi yok çekirdeğin arkadaşlar. Çekirdek de böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bununla ilgili ya da işte başka konularda testlerle ilgili, hastalıklarla ilgili sorularınız varsa videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.